Son işte 2013'te o heyecan yaşandı. Sonuçta çeyrek finalde Real Madrid karşısında burada Rams Park'ta 3-2'lik maç.
Tabii. Son ağladığım maç da odur.
Ağladın.
Ben tribündeydim. Sinirden ağladım. Şeyden. Çünkü Galatasaray yani tarihin en büyük turu geliyordu. Ya 4-0 kaç 3-0'ın rövanşı. Gittik abi stada. Ben de arkadaşlarımla izliyorum yani. Basın tribünde izlemiyorum. Arkadaşlarımla gittim. Ya bir beklentim yok da yani Real Madrid maçı sonuçta. Bir de bir tane attılar. İskom atmıştı. Biri attı böyle. 1-0 oldu falan. Artık hiç bitmiyor. Yani 4-0 tur. Abi oradan Sabri girdi. Şey yaptı falan. Yani ciddi de etki etmişti Sabri Sarıoğlu oyunda. Abi 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu. Dördüncü golü offside'dan vermedi. Offside'dı da. Ya Galatasaray öyle bir 20 dakika oynadı ki abi 55-75 arası. Orada da Fatih Terim var. Real Madrid maçında Mourinho var bu arada.
Tabii.
Bak 55-75 arası benim Galatasaray tarihinde en gurur duyduğum 20 dakika. Ya ben böyle bir şey görüyorum. Real Madrid yok oldu ve prime Real Madrid yani creme de la creme Real Madrid. Yani Ronaldo'nun en iyi dönemi, Modric'in en iyi dönemi, herkes ya makine gibi takım yani. Zaten adam sana İspanya'da 3 atmış, burada 1-0 öne geçmiş. Bak 3-1'de yemin ediyorum Ronaldo topa değmiyor. Yok, Ronaldo yok oldu.
Yok, çok acayip bir maçtı canım. Yani işte Eboue kulakları çınlasın, Ercan Taner çivi gibi çaktı şeyi, repliği.
Aynen. Ercan abi inanılmaz bir spiker ya.
Evet, muazzam bir gol atmıştı. Drogba keza aynı şekilde.
Bir numara mıdır? Bir numaradır bence.
Ha?
Ercan Taner.
Ercan abi mi? Benim için bir numaradır.
Benim için de öyle.
Evet.
Ya hakikaten en çok akılda kalan şeyleri de o.
Bir numaradır. Yani çok değerli maç anlatıcısı büyüklerimiz, ustalarımız var. Ama benim çocukluğumda benim efsanem Ercan Taner'di.